Rusya Devlet Başkanı Putin kendilerine yönelik nükleer bir tehdidin olduğunu söyledi. Putin bu tehdide ilişkin cesaret eden herhangi bir ülke yeryüzünden silinecektir dedi. Rus petrolüne tavan fiyat uygulamak isteyen ülkelere tepki gösterdi. Kararın uygulanması halinde satış yapılmayacağını söyledi.
Rusya'ya nükleer silahla saldırmaya cesaret eden herhangi bir ülke yeryüzünden silinecektir.
Rusya Devlet Başkanı Putin kendilerine yönelik nükleer tehdidin arttığını ancak buna hazır olduklarını söylemişti. Aradan 24 saat geçmeden yeni bir açıklama yaptı. Sözleri keskindi. Nükleer tehdide karşı rest çekti.
Amerika Birleşik Devletleri'ndekinin aksine önleyici nükleer saldırı stratejimiz yok. Nükleer kapasitemizi düzenli olarak test ediyoruz. Hiçbir şeyi saklamıyoruz. Rusya'ya nükleer silahla saldırmaya karar veren düşmandan geriye bir şey kalmaz.
Putin'e göre Ukrayna meselesinin çözümü basit değil. Minsk Anlaşması'na kendilerinin uymasına karşın diğer tarafların uymadığını söylüyor. Zamanı gelince herkes gerçekleri kabullenmek zorunda kalacak diyen Putin, barışa her zaman hazır olduklarını fakat Ukrayna ile güven sorunu yaşandığını da sözlerine ekliyor. Bir diğer önemli konu da Rus petrolüne tavan fiyat uygulaması. Putin, Avrupa Birliği, G7 ülkeleri, Avustralya ve Norveç'in Rus petrolüne 60 dolarlık tavan fiyat kararını aptalca ve kötü düşünülmüş bir karar olarak görüyor.
Petrole uygulanan tavan fiyat, petrolümüzü sattığımız fiyat seviyesinde etkilenmeyeceğiz.
Putin tavan fiyat uygulamasını yürürlüğe sokanlara satış yapılmayacağını söylüyor. Rusya Devlet Başkanı Putin, FSB ile Amerika Birleşik Devletleri istihbaratı arasındaki temasların sürdüğünü de belirterek yeni olası takaslar hakkında her şey mümkün ifadesini kullandı.
Hep sen soracak değilsin ya, ben sorayım. <laughs> Hadi. Vladimir Putin dedi ki, cümle şu.
Çok önemli bir cümle.
Rusya'ya nükleer tehditte bulunanlara karşı o ülkeyi yeryüzünden sileriz, silinecektir dedi.
Bu da yine aslında nükleer bir tehdit diyebiliriz Putin tarafından.
Tehdit yapabilir mi sence?
Ama bir yandan da şunu düşünüyorum. Şimdi Vladimir Putin aslında Ukrayna Savaşı'nda biraz da hem maddi hem de manevi yara aldı ki maddi olarak bakarsak epey yara aldı diyebiliriz.
Bravo.
Şimdi bundan sonra peki bu yeryüzünden silme olayını yapabilir mi açıkçası?
Ben sordum sana, yapabilir mi?
Bu biraz düşündürüyor beni.
Yapamaz.
Hı hı.
Yapamaz.
Evet.
Böyle giderse, biraz sonra bir haberimiz var, özel haber.
Hı hı.
Ukrayna saldırılara başladı. Eğer Kırım'dan da atarsa, ki inşallah atar, o günleri görürüz. Kırım toprağı Türk toprağıdır tarih boyunca. Ukrayna kazanırsa orayı da Putin koltuğuna kalabilecek mi?
Sağlığı da bozulmaya başladı bu süreçte aslında.
Sağda bozuk. Ellerin üstüne bak.
Evet.
İğne kullanmaktan delik deşik olmuş. Onu sana söyleyebilirim. Putin tehdit ediyor. Zaten bir şey tehdite dönüşürse, bak Gözde, hayatın boyunca şunu unutma.
Putin tehdit etmeyi çok seviyor aslında.
Bir insan bir insanı tehdit ediyorsa, bak sen göreceksin, sana şunu yapacağım, bunu yapacağım diyorsa, o onun korktuğunu ve korkusunu tehditle karşı taraf üstünde örtbas etmeye çalıştığını gösterir.
Örtbas etmeye çalışıyor da diyebiliriz. Evet, evet.
Ondan cesaret al. Burada asıl dikkat etmemiz gereken nokta şuydu. Dedi ki Putin, petrolde tavan fiyat uygulamasına karşıyız. Rus petrolünü ucuza alıyorlar dedi.
Hı hı.
Ben ne dedim? Rusya'yı savaş ekonomisi ve petroldeki ve doğalgazdaki az kullanımdan dolayı ve ucuz kullanımdan dolayı ekonomik sekteye uğratarak yıkabilirsiniz. Şu ana kadar savaş ekonomisi çok kötü gidiyor.
Evet.
İnsan kaybı anormal safhada, tank birimleri bitmek üzere ama gene doğalgaz ve petrolden dolayı zamanında almış olduğu milyarlarca dolarlık rezervinden dolayı güçlü kalmaya devam ediyor.
Ona güveniyor da diyebiliriz, evet.
Ona güveniyor. Ona güveniyor.